Selamun aleyküm. Değerli arkadaşlarım, büyüklerim, hepinize selamlar. Almanya'dan, Stuttgart'tan hepinize nasılsınız, iyi misiniz? İnşallah iyisinizdir arkadaşlar. Hayırlı Ramazanlar. Bu arada bugün herkes oruçlu. Hayırlı Ramazanlar herkese. Herkes sağlıcakla orucunu tutmayı Rabbim nasip eylesin. Değerli arkadaşlarım, ben bugün sarma saracağım. Şuraya da bir tane e, yemek koydum. Şimdi onun suyunu dökeyim. Karışık bir yemek koydum buraya arkadaşlar. Şimdi e, videomu açayım dedim. E, kameramı açayım dedim. Bir tane video çekeyim sizlerle beraber dedim. Hem sohbet edelim, sarmamı sarayım. Şöyle. Şimdi tamam, bu pişsin burada arkadaşlar. Aha. Ay, ay. Sarmamı saralım beraber. Oruç nasıl gidiyor değerli arkadaşlarım? Acıkıyorsunuz mu? İlk günler biraz insan acıkıyor ilk günlerde. Ondan sonra insanın midesi alışıyor gitgide. Açık böyle midelerimiz de dinlensin, sürekli ye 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 ye. Mideyi de yoruyoruz yani zamanla. Azıcık midemiz de dinlenmiş oluyor bu arada. Böyle pirincimi de alayım. Pirincimi de yıkayayım arkadaşlar. Azıcık pirinç koyayım. Azıcık da bulgur koyacağım ona. Şöyle bir avuç kadar da bulgur koyacağım ona. Şu yeter. Azıcık da koyayım. Fazla gelirse biber doldururum. Bir şey olmaz. Evet. Yıkayayım onu.
Şurada lahanam buzluğa atıyorum arkadaşlar. Bu zamanda lahana olmaz. Buzluktan çıkarıyorum. Bunu herhalde Türkiye'den getirdim geliyor bana. He. Bu Türkiye'nin lahanası. Bunu Türkiye'den getirdim. Yayladan getirdim bunu ben. Bak. Köyün lahanası bu. Evet. Köyün lahanası böyle. Tamarlı tamarlı içi. Daha güzel olacak. Hı. Soğanımı çektim arkadaşlar. Fazla koyacağım için şurada çekeyim onu dedim. Bol bol soğan. Gözümü yakıyor. Yarmamı alıp geleyim arkadaşlar. İşte maydanoz keseyim.
Değerli arkadaşlar, videomu izlemeden önce sizden bir ricam var. Abone değilseniz bana abone olur musunuz? Bir de e, beğeniye basmanızı rica ediyorum sizlerden. Teşekkür ederim. Şurada. Şuraya doğrayayım. Ben bunu sarayım. İşten geldim mi pişiririm onu. Sulu yemeğim de var. Salata da yaparım. Bir de cacık yaparım. Yeter. İnsan zaten hani bir seferde de yiyemiyor fazla. Yeter. Hmm. Nerede şu? Salça da bitti. Var mı? Kurtuldum bu salçadan arkadaşlar. Bu markadan hiç almayın. Bak göstereyim size. Şu hiç iyi, güzel, iyi değil yani. İlk kez aldım bundan. Hiç güzel çıkmadı. Bundan almayın. Deprem bölgesinde yaşayanlara ne kadar güzel imkanlar sağladılar arkadaşlar. Allah hepsinden razı olsun. Ne kadar güzel sabah sahur yemekleri hazırladılar onlara. Herkes kalkıp aldı, yediler çadırlarında. Çok güzel yani. Bakıyorlar, ilgileniyorlar. Yani emek var.
İnşallah en kısa zamanda da evlerini yaparlar da geçerler evlerine. Şöyle biraz da şundan koyayım arkadaşlar. Şöyle bunu da dökeyim. Karabiber koyayım arkadaşlar. Azıcık da pul biber koyuyorum. Çok acı, inşallah acı olmaz. Çok acı olmaz inşallah. Şöyle karıştıralım. Tuz koymadım herhalde. Bir de ben daha koyalım. Böyle. Diyorlar bana kaşığı vurma. Nasıl vurma kaşığı? Kaşıkta kalıyor. Çıkması lazım. Yani. Şuraya şöyle alalım. Değerli takipçilerim. Böyle. Şunu şuraya koyayım.
Dursun. Şurada şöyle dursun. Ben şurada sarmamı saracağım arkadaşlar. Için böyle bir hazırlık yapmam lazım buraya. Çok güzel koktu var ya. O yarma çok güzel bir koku veriyor ona. Kokusu Türkiye'yi buldu. <laughs> Evet. Evet arkadaşlar. Süper. Hmm. Neyse sarayım da sonra bir tencere ayarlarım ona ben. Ee, tamam tamam. Daha ne lazım bana? Kaşık da koyayım ona. Şuraya lahananın büyüğüne bakın arkadaşlar. Ne kadar büyük. Ee, Türkiye'den getirdim bu lahanaları. Burada bu kadar olmuyorlar. İmkansız yani burada bu kadar olmaları. Türkiye'den de yayladan getirdim onları. Yayla lahanası yani. Şöyle. Ne güzel bir bardak su içecektim. <laughs> Ay. Sen unutuyorsun. Öyle. İşten geldi mi pişiririm onları. Şimdi zamanım yok pişirmeye. Ancak gelince. Bir de sıcak olur, daha güzel yenirler. Sıcak sıcak. Üzüm yaprağı soğuk yeniyor da bu o kadar güzel olmuyor soğuk. Soğuk yenmesi güzel olmuyor. Sıcak sıcak. Ay. Dışarıda da yağmur yağıyor. Bugün biraz yağmurlu gibi.
Murat bahçeye gidecekti bugün, dedi gitmeyeyim dedi. Üşendi gitmeye. Gitmedi bahçeye. Onun da evde canı sıkılıyor. Evde duran birisi değil. Adam alıştı çalışmaya. İşe başlayacağım diye nasıl seviniyor. Açık kalın kalın sarıyorum onları. Büyük büyük işe gideceğim çünkü. İş saatim geldi. Buradan beni izleyenlere kucak dolusu selam gönderiyorum. Hepsinden Allah razı olsun. Çok iyi insanlar var arkadaşlar. Bizim tanımadığımız, yani yazıyorlar bana yorumlarda, görüyorum. Hepsinden Allah razı olsun. Sürekli yazan bir tane kardeşimiz var. Allah ondan da razı olsun. Hepsinden. Görüyorum yani. Hepsine, hepsine yazmaya çalışıyorum. Zaman ayırıp izliyorlar ya. Allah razı olsun. Bizim Karadeniz'de lahana çok yenir. Hani üzüm yaprağı o kadar fazla gitmez ama bu kara lahana çok yenir bizim orada. Şöyle kapatayım, o pişmiştir şimdi. Şöyle. Bunu pişti mi sıcak sıcak yiyeceksin. Biraz acılı olacak. Daha güzel yeniyor. Depremzedeler arkadaşlar evlerimize geldiler, Türkiye'de kaldılar. Memleketlerine giderken de evleri ne kadar güzel tertemiz bıraktılar böyle. Kendi evleri gibi kullandılar. Örneğin benim evimi kendi evi gibi kullandı böyle tertemiz her tarafı.
Yani öyle güzel insanlar var arkadaşlar. Hani evinizi verirken çekinmeyin yani. O insanların her şey, her şeylerini kaybettiler. Ne olacak ki? Onlar da insan. Siz hiç gidip otellerde kalmıyorsunuz mu? Lokantalarda yemek yemiyorsunuz mu? Hani diyeceksiniz ki hani evimi kullanıyor diye. Ben orada nasıl yerim, yatırım, kalkarım. Hiç mi kalmadınız yani? Ve çok güzel kullanıyorlar. Allah razı olsun onlardan. Çok güzel. Onlara da buradan selam söylüyorum. Hiç görmediğimiz, tanımadığımız insanlar. Rabbim onların yardımcısı olsun her daim. Evimi çok güzel kullandılar. Ne yalan söyleyeyim. Böyle. Hiç kimsenin başına ne geleceğini bilemezsin. Ne olacağını bilemezsin. Bugün onlar olduysa ne malum yarın bize ne olacak? Elinde ne varsa yardım edeceğim. Bir de öteki dünya varsa, bu dünya değil. Orayı da düşüneceğiz. Böyle arkadaşlar. Bu dünyada mis- misafiriz. Önemli olan orası. Sabaha çıkmamızın garantisi yok. Hı hı.
Ay, yapraklar da bir kalın kalın ki böyle tamarlı tamarlı. <laughs> Lahanalarım tamarlı tamarlı. Dikmiş olduğum fidanlar da başladı bitmeye. Bahçemdeki seranın içine diksem, ekseydim kutular da geliyor bana daha iyi olurdu. Orası daha bir sıcak. O seranın içi var ya. Azıcık marul tohumu ektim oraya. Bu hafta gideyim başka tohumlar da ekeceğim oraya. Onlar hemen biter orada. Hemen. Bahçem çok, çok güzel. Kuş, bu hafta sonu suyum da açılıyor, ne güzel. Yapabilirsem su böreği yapacağım orada bu hafta sonu. Şöyle az yapacağım da yumurtalarımı biriktireyim. Fazla yapacağım ondan sonra. Şöyle bir tavalık falan yapmak istiyorum bu hafta. O yumurtalardan. Tavukların yumurtasıyla çok güzel olur. Yumurtamı biriktireyim, fazla yapacağım ondan sonra. Öyle. Hı. Bakın şuraya arkadaşlar, ne kadar büyük. Yani böyle lahanayı böldüm. Yarısı da bayağı bir büyük yani. Hı. Yazın izine gideceğiz. Yaz geliyor. Ama ben dokuzuncu ayda, Eylül ayında gidiyorum. Tam Ağustos'ta gitmiyor. Hem daha serin oluyor bizim oralar. Daha da rahat oluyor. Ağustos'ta çok kalabalık oluyor. Bir de sıcak oluyor. Böyle nem oluyor bizim orada. Uyunmuyor. Evin içinde durulmuyor yani. Sıcaktan. Ama Ağustos ayı çok güzel oluyor. Rahat oluyor. Yani. Biz de bir sene bir sene bekliyoruz burada bir sene boyunca. Yazın, yazın gelmesini bekliyoruz. Türkiye'ye gideceğiz diye.
Ne yapalım? Her zaman gidilmiyor. Sürekli gidemiyorum. Biletler çok pahalı. E bir de çalışıyorsun. Sürekli izin alamıyorsun. Öyle. Mecbur alışıyorum buraya, Almanya'ya. Oldu yirmi beş senedir buradayım. yirmi yaşında geldim buraya. kırk beş yaşındayım. yirmi beş senedir buradayım. Rabbim iki tane kız çocuğu verdi bana. Allah'a şükür. Sağlam, sağlıklı. Onlarla zamanı burada geçiriyor. Değerli takipçilerim, ben sarmalarımı sardım. Şimdi tencereme koyuyorum onları. Sarma işlemim bitti. Lahanam da hiç kalmadı altına koymaya. Çok azıcık. Şöyle koyayım. Bayağı da çıktı ha. Bayağı bir sarma çıktı. Evet. Olsun. Yeriz. Bu yeniyor. Bizde herkes seviyor bu lahanayı. Şöyle göreyim tencerenin içine. Hı hı. Bu kadar. Bunlar bize yeter arkadaşlar. Şimdi buraya koyayım. Kaldırayım sizi yukarı. Tepsimi de yıkayayım. Şöyle dursun. Bunlar akşama pişireceğim onları arkadaşlar.
Sileyim onu. Hmm. Şöyle. Yerini bulsun. Ay. Ben buraları yıkayayım arkadaşlar. Temizleyeyim. Sarmamı da gelince pişireceğim artık. Şimdi geç oldu, işime gideceğim. Gelince pişiririm, sıcak olur. Sıcak sıcak yeriz daha iyi. Beni izlediğiniz için sizlere çok teşekkür ediyorum. Hayırlı Ramazanlar tekrar sizlere. Allah'a emanet olun. Güle güle.